Sinan Akçıl, katıldığı programda eski sevgilisi Hadise için “Benimle reklam yapmaya çalışıyor” dedi. Kendini en iyi müzisyen ilan eden Akçıl, Kenan Doğulu'ya yorum yapmadı. Danla Bilic ve Melek Mosso'ya da tepki gösterdi. Cumhurbaşkanına ise sanatçılarla görüşme çağrısı yaptı. Daha fazlası için bizi takip etmeyi unutmayın.
Bir ilişkiden 17 yıl geçtikten sonra birinden bahsediyorsan onu unutamamışsın demektir. Hadise'nin seni unutamadığını düşünüyor musun? Hayır, reklam yapmak istiyordur bence. 17 yıl sonra benden bahsediyorsun. Reklam unutmadığı için değildir. Ben hatırlamıyorsam o da hatırlamıyordur. Ben hatırlamıyorum çünkü kızı hiç.
Öyle mi?
Yok.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Hiç o yıllar yok yani aklımda.
O kadar.
Evet abi, 17 yıl diyorsun. 16 falan yıl yani. Nasıl olsun ya? <laughs> Mümkün mü? Siyasi görüşümden dolayı bana küsenler oluyor aralarında. Beni unfollow yapanlar olmuş. İsim vereyim. Danla Bilic ne alaka? Melek Mosso ne alaka? Bunlar gördüklerim. Ben hiç